Evet, rakipteki kardeşlerimizin hepsinin ayağına sağlık, yüreklerine sağlık. Pırıl pırıl insanlar, e, çok koşan, çok mücadele etmeyi seven insanlar. Tabii bizim onlarla aynı seviyede, aynı tempoda oynamamız olanaklı değil. E, çünkü neredeyse iki kat bir yaş grubu söz konusu ama biz de yıllarımızı verdik bu oyuna. Yani çok tecrübeli, çok iyi ayaklardan oluşan bir ekibiz ama e, en son maçımızı siteye baktım. Aralık ayında oynamışız. Yani dokuz ay, on aya yakın bir süreç oldu. Zaten depremden beridir de bir türlü bir araya gelemedik ama bugün bir bismillah diyelim istedik. Ee, yine de oynanılan oyundan memnunum yani bu kadar e, uzun süre geri kalmamıza rağmen özellikle attığımız ilk üç gol gerçekten eskiden eserlerden biriydi diyebilirim. Metin Koyuncu Orta Doğu ve Balkanların en iyi forveti bugün. O da e, Kanada'daydı zaten yaklaşık dokuz on aydır o da yoktu ülkede. İlk yarıda dört beş tane kaçırdı ama maçın kırılma anlarında da galibiyeti bize armağan etti. Onun da ayağına sağlık diyorum. Sözü Metin'e bırakıyorum. Sizin de hakemin de emeğine sağlık. Teşekkürler.
Biz de size teşekkür ediyoruz Sercan. Tebrik ediyoruz. Evet Metin, sendeyiz.
Artık umarım işte artık umarım eee, her hafta artık kendimizi geliştire geliştire eee, bir önceki oyuna şey yapacağız. Bak kontrol bir önce, bir önceki oyunumuza bakacağız. Bir sonraki oyunumuza bakacağız. Ben de Kanada'dan için bu takıma için geldim yani resmen. Oynamayacaktık ama artık eskiye bir geri dönüş yaptık. Bakalım. Herkesin ayağına ayağına sağlık. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda hem size hem Kralın takımına başarılar diliyoruz.